Milyonların beğenilerek takip ettiği efsane yapım Kan Çiçekleri dizisinde sevindirici haber sonunda açıklandı. Kan Çiçekleri dizisini sevenler beğeni atarak kanala abone olurlarsa memnun oluruz. Uzun zamandır zor günlerden geçen Dilan karakteri için güzel günlerin başlamasına kısa bir zaman kaldı. Dizinin yıldız oyuncusu Yağmuryüksel mutlu haberi kendi hesabından sevenleriyle paylaştı. Dilan karakteri için üzülen çok sayıda seyirci bulunmakta ve bir an önce onun mutlu olmasını istemektedirler. İşte bu haber Kan Çiçekleri dizi hayranlarını mutlu edecek gibi duruyor. Başarılı oyuncu Yağmuryüksel kendi adresinde Dilan karakterinin fotoğrafını paylaşarak "Sizce Dilan hamile mi?" yazısını yazdı. Dilan'ın hamile olması haberi sosyal medyada da gündem oldu. Karabey ailesine doğacak çocuk dizide de dengeleri değiştirecek gibi duruyor. Hasan ile Fırat bu duruma pek sevinmeyecek. Hatta daha da ileri giderek bebeğin doğmaması için çabalayacaklar. Tabii ki karşılarında bu kez daha başka Baran Ağa görecekler. Sizler de video hakkında eklemek istediğiniz ne varsa yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.